Ürün kategorilerine ürün kategorileri sekmesinden ulaşabiliriz. Yeni bir ürün kategorisi eklemek için sol üst tarafta yer alan menü barımızdan dil seçeneklerimizi görüntülüyoruz. Şu anda Türkçe dilindeyiz. İngilizce, Rusça, Portekizce gibi web sitemizin sahip olduğu dil seçeneklerinden hangi dile ürün kategorisi eklemek istiyorsak oraya geliyoruz. Şu anda Türkçe ile devam edelim. Sağ alt tarafta bulunan artı butonuna tıklayarak ilgili alanları dolduracağız. Ürün kategorimize bir başlık, bir ön yazı ve kategori açıklaması şeklinde ilgili alanları dolduruyoruz. Kategorime kapak fotoğrafı eklemek için daha önceden oluşturduğum fotoğrafı bilgisayarımdan seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi ön izlemesini görüntüleyerek eklediğimden doğruluyorum. Gösterim sırası admin panelimizde bu kategorimizin kaçıncı sırada da gösterilir. Otomatik doldurması için ben burayı boş bırakıyorum. Buraya rakamsal değerler girebiliriz. SEO ayarlarında başlık, anahtar kelimeler, açıklama şeklinde ilgili alanları doldurabiliriz. Yayınla kaydet diyorum. Görmüş olduğunuz gibi deve kategori ürün kategorilerimde yer aldım. Eklemiş olduğum ürün kategorisi sütun üzerinde sağ tıklayarak ya da 3 noktadan tekrar düzenleyebilir. Değişikliklerimi yaptıktan sonra kaydet butonuna tıklarım. Deve ürün kategorime bir alt kategori eklemek için ürün Deve Dijital sekmesinden aynı şekilde artı butonuyla ilgili kategorimi oluşturabilirim. Burada büyük görsel ve küçük görsel de ekleyebiliyorum. Aynı şekilde tüm işlemlerimi bitirdikten sonra yayınla kutucuğuyla kaydet butonuna tıklarım. Burada sahip olduğumuz bir video kodu varsa YouTube'dan aldığımız bir kod olabilir. Buraya yapıştırarak gözükmesini sağlayabilirim. Görmüş olduğunuz fotoğraflar sekmesinde ürünüme toplu şekilde fotoğraflar ekleyebilirim. Görmüş olduğunuz gibi fotoğraflarım bu şekilde ekliyorum. Kaydet ve görmüş olduğunuz gibi yaptığım değişiklikler kayıt oldu. Oluşturduğum kategorisi tekrar silme ürün kategorileri.
Oluşturduğum kategorideki sağ tıklıyor ve sil diyor. Görmüş olduğunuz gibi sol altta çöp kutusu belirdi. Çöp kutusuna giden ürünler web sayfamızda gözükmeyecektir. Sadece admin panelimizde gözükmeye devam edecektir. Çöp kutusu yanlış bir işlem yaptığımızda tekrar kurtarabilmek içindir. Buradan tekrar kurtarabilir ya da bunları silebiliriz. Bunları silmek sistemimizin daha hızlı çalışması, serverlarımızın yorulmaması anlamına gelir. Görmüş olduğunuz gibi çöp kutumdaki öğeleri siliyorum. GMS kategorilerimde toplu işlem yapabilirim. Bu şekilde seçebilir, bazılarını çıkartabilir. 3 noktadan toplu işlemlerimi silebilir, taşıyabilir, galeriye eşleyebilirim.